Yatıyor rahatça. Ben yatmıyorum. Ona göre adalet istiyor. Ona ömür boyu, ömür boyu dört duvar arasında kalsın. Ömür boyu. Sırtlan o, timsah o. Ömür boyu kalsın. Ömür boyu. Dört duvar arasında. Benim oğlum nasıl toprakta, kara topraktaysa o nefes alıyor, benim oğlum almıyor. O yemek yiyor, benim oğlum almıyor, yemiyor. Benim oğlum altın gibiydi. Görmesin, nefes almasın. Onun annesi de huzurlu yatmasın. Kara toprakta. Çürüyor. Yatıyor rahatça. Ben yatmıyorum. Ona göre adalet istiyor. Ona ömür boyu, ömür boyu dört duvar arasında kalsın. Ömür boyu. İstemiyorum çıkmasını. Kıyafet giymişse sokağa bırakılmış sırtlan o, timsah o. İstemiyorum çıkmasını. Ömür boyu kalsın. Ömür boyu. Dört duvar arasında. Benim oğlum nasıl toprakta, kara topraktaysa benim oğlum tarih öğretmenliğini okuyordu. Hayalleri vardı. Umutları vardı. O nefes alıyor, benim oğlum almıyor. O yemek yiyor, benim oğlum almıyor, yemiyor. Ona göre adalet istiyorum. 39 tane dosyası var. 4 tane bu kadarken var, bu kadarken. Sokağa bırakılmış sırtlan, timsah. Benim oğlum altın gibiydi. Bir sorun bakayım sokağa kimi suçlayıcılar.
Bir canlar daha yatsın.
Çıkıcı 8 ay önce zaten ben oğlumu öldürmeden gene tutukluymuş.
Nasıl bir canlar daha yatmış.
11 sene yatmış. Bekçilerden kavga etmiş. Bir hafta 3 gün önce. Benim oğlumdan önce. Gene bırakmışlar. Gene bir bıraksınlar da gene bir annenin bir evladı gibi öldürsün. Ben kabul etmiyorum. Ömür boyu yatmasını istiyorum. Nasıl benim oğlum kara topraktaysa o da yatsın. Gün yüzü görmesin, nefes almasın. Onun annesi de huzurlu yatmasın. Ben nasıl yastığa koyduğumda yatamıyorsam, oğlumun anne dediği geliyorsa, okuldan geldiğinde anne diye kapıyı açardı. O sokaklarda her gün suç işlemiş, her gün suç işlemiş, her gün. 39 tane dosya, 4 tane küçükken. Ona göre benim bir dosyası yok benim oğlumun. Bir dosyası yok oğullarımın, pırlanta gibiler. Bıçağı almış daha vuruyor, düşüyor gene vuruyor. Gene vuruyor, gene vuruyor.
Tamam anne, tamam. Abi kapat şunu. Tamam.
Hayır kapatmasın, çeksin.
Tamam, kapatsın. Kapat abi, tamam.
Çekin, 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 herkes duysun.
Kapat abi.